Sen yurt dışındaydım. Çok yakışıklı bir çocuk vardı. O kadar bakımlı ki o kasları, o duruşu, o endamı, coolluğu falan. Benim de Rus kız arkadaşlarım var. Onlara gösterdim. Aa baksanıza kızlar dedim, ne kadar yakışıklı çocuk falan. İlgilenin falan dedim. Benim de o sırada hani böyle hayatımda da biri var yani, bakmıyorum falan etmiyorum. Ben de o sırada beach party'de işte yüzüğümü düşürdüm havuza. Ya dedim ki hello falan dedim. İşte dedim yüzüğümü alabilir misin dedim. Bayağı böyle daldı gitti, aldı yüzüğü bana verdi. Hatta fotoğrafını sana gösteririm.
Ee?
Sonra dedim ki benim dedim arkadaşlarım seni çok beğendi falan dedim. Arkadaş olsanız da falan dedim. Yok dedi, ben dedi Rusları beğenmiyorum. Seni dedi çok beğendim dedi. Ya falan dedim. Ama dedim benim dedim hayatımda biri var falan dedim. Olabilir dedi. Ben dedi seni dedi istiyorum dedi. Ama dedim benim hayatımda biri var yani falan dedim. Sonra bir anda onunla aşk yaşamaya başladım.
Öbürü?
Öbürüne söyledim, ben aşık oldum dedim. Gayet normal bir şekilde bıraktım.
O ne dedi?
Bir daha telefonuma bakmadı. <laughs>
<laughs>